B12 vitamini genellikle sinir sistemi sağlığı için olumlu bir takviye olarak bilinse de, bazı kişilerde beklenmedik tepkiler oluşturabilir. Aşırı uyarılmışlık, overstimülasyon. Metil B12 veya yüksek doz B12 bazı kişilerde merkezi sinir sistemini aşırı uyarabilir. Anksiyete eğilimi olan veya dopamin duyarlılığı yüksek kişilerde içsel huzursuzluk, kas gerginliğini ve konuşma başlatmada zorlanma şeklinde kendini gösterebilir. B12 formu ve metilasyon hassasiyeti. B12'nin farklı formları vardır. Metilkobalamin, en aktif form. Siyanokobalamin, sentetik form. Hidroksokobalamin. Özellikle metilkobalamin, metilasyon sürecini doğrudan etkiler. Eğer vücudunda metilasyon yavaş ya da dengesizse, bu form beyin kimyasallarını ani şekilde etkileyip dengeyi bozabilir. Bu da nörotransmitter salınımında dengesizlik yaratabilir. Diğer vitamin ve minerallerle dengesizlik. B12, folat, B6 ve çinko gibi diğer maddelerle birlikte çalışır. Sadece B12 almak, bu dengenin bozulmasına ve sinir sistemi üzerinde olumsuz etkilere yol açabilir. Örneğin, B12 yüksek ama çinko düşükse, GABA üretimi yetersiz kalabilir, huzursuzluk, kas gerginliğini. B12 yüksek ama B6 yetersizse, dopamin serotonin dengesi bozulabilir. Genetik hassasiyet, MTHFR varyantı gibi. Bazı insanlarda MTHFR gen mutasyonu vardır ve bu kişiler metil grubu işleme konusunda hassastır. B12 takviyesi, bu bireylerde aşırı metilasyon tetikleyerek anksiyeteyi, hatta panik hissini artırabilir, bu da konuşma zorluklarını artırabilir. Nadir de olsa, bazı takviyeler başlangıçta geçici kötüleşme yaratır çünkü vücut yeni dengeye uyum sağlamaya çalışır. Ancak bu kötüleşme uzun sürüyorsa, vücut negatif bir yanıt veriyor demektir. Neler yapılabilir? B12 formunu değiştirilebilir. Metilkobalamin yerine hidroksokobalamin veya daha düşük dozlu siyanokobalamin. Doz azaltılabilir.